Merhaba arkadaşlar, şimdi de Cumhuriyet döneminde öğretici metinler diyerek konumuza başlayalım. Arkadaşlar, öğretici metin türleri zaten dönemi ne olursa olsun en başından itibaren de ele aldığımız en belirgin türler makale, deneme, anı ya da hatıra, günlük, gezi yazısı, bunun yanında araştırma inceleme gibi yazı türlerinden oluşmakta. İşte biz Cumhuriyet dönemindeki bu türde kaleme alınan metinlerin genel özelliklerine ve en çok karşımıza çıkan edebi metinlere burada değineceğiz. Cumhuriyet döneminde her alanında, her alanda sade dil başarıya ulaştığı için Cumhuriyet dönemi öğretici metinlerinde de bakıyoruz ki yazılmış olan metinlerde oldukça sade bir dil kullanılmıştır. Aynı zamanda artık Anadolu'ya dönüş başladığı için sanatçılarımız Anadolu insanını da eserler içerisinde öğretici metinlerde de olsa ele almışlardır. Sanatçılar bu dönemde anılarını yazarken ya da gezi yazılarını yazarken hiçbir şekilde hiçbir şeyden çekinme, çekinmeden olanı olduğu gibi aktarmıştır. Ve öğretici metinler içerisinde özellikle Türk tarihine doğru eğilme, Türk tarihini dikkate alma ya da Kurtuluş Savaşı yılları, Atatürk'ün ilke ve inkılapları gibi konularda aynı zamanda sanatçıların anılarından yola çıkarak tarihe ışık tutulduğunu da görmekteyiz. Şimdi öğretici metin denildiğinde aklımıza hangi sanatçılarımızda, hangi yazarlarımızda, hangi türdeki yapıtlar gelecek onu görelim. Öğretici metinlerde bir kere en başta bilmemiz gereken isim arkadaşlar Nurullah Ataç'tır. Nurullah Ataç özellikle Cumhuriyet döneminde deneme denildiği zaman aklımızda olmalı. Deneme hatırlayalım. Bir yazarın herhangi bir konu hakkında, istediği bir konu hakkında gelişigüzel e, ifadeleri kullanarak ele almış olduğu yazı türüdür. Hiçbir şekilde ispatlama kaygısı gütmeden yazdığı e, yazılardır diyebiliriz. Nurullah Ataç da deneme denildiği zaman burada arkadaşlar günlerin getirdiği, ardından karalama defteri, ve Sözden Söze karşımıza çıkar. Aynı zamanda Nurullah Ataç günlük yani günce türüyle de e, dikkate değer bir isimdir. Günlükte de tek yapıtı vardır. O da Günce. Nurullah Ataç'ın ardından bir başka ismimiz Suud Kemal Yetkin. Suud Kemal Yetkin'in Nurullah Ataç'la karıştırılan bir yapıtı vardır deneme denildiği zaman Günlerin Götürdüğü. Artık özgür düşünce ya da bireyin düşüncelerini tamamen özgürce ifade edebilmesi söz konusu olduğu için Suud Kemal Yetkin'in örneğin bu noktada edebiyat üzerine yapmış olduğu bir araştırma da vardır. Ve Edebiyat Üzerine adlı bir de denemesi vardır. Ardından tarihte daha çok karşımıza çıkan bir isim İsmail Habib Sevük. İsmail Habib Sevük'ün dedik ki tarih üzerine özellikle yapmış olduğu araştırmalarla ön plana çıkmıştır ki şöyle diyebiliriz, inceleme türünde Türk Teceddüt Tarihi, bilmemiz gereken bir öğretici metin, bir de gezi türünde yazısı vardır. Tuna'dan Batı'ya. Bir başka isim Cemil Meriç. Cemil Meriç kaleminin usta olması gibi aynı zamanda da Cumhuriyet dönemi içerisinde ele alınması gereken çok önemli bir okurdur. Cemil Meriç'in deneme türündeki önemli yapıtları sık sık karşımıza çıkmaktadır. Bu Ülke ve Mağaradakiler. Daha sonra Sabahattin Eyüboğlu. Sabahattin Eyüboğlu'nda da deneme türündeki bir yapıtını oldukça fazla görmekteyiz. Mavi ile Kara.
Son ismimizde Cumhuriyet dönemindeki sanatçılar arasında şiirde, hikayede, romanda karşımıza çıkan bir başka isim Abdülhak Şinasi Hisar. Abdülhak Şinasi Hisar özellikle baktığımızda Boğaziçi'ni çok fazla anlatmıştır. Dolayısıyla anıları vardır, anı türündeki yapıtları, Boğaziçi mektupları. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Cumhuriyet döneminde öğretici metinler denildiğinde aklımıza makale, deneme, anı, günlük, gezi yazısı, araştırma, inceleme gelecekti. Bu isimler içerisinde Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, İsmail Habib Sevük, Cemil Meriç, Sabahattin Eyüboğlu ve Abdülhak Şinasi Hisar önemliydi. Ancak değerlendirme yaptığımızda en fazla karşımıza çıkan yapıtlarında Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin ve Cemil Meriç'e ait olduğunu görmekteyiz. Öyleyse toparlayacak olursak diyoruz ki öğretici metinler baktığımızda Tanzimat döneminden itibaren aslında edebiyat tarihimizin her döneminde karşımıza çıkmıştır. Ancak Cumhuriyet dönemine gelene kadar biraz daha baskı altında olduğu için sanatçılarımız bu kadar özgün türde özgün yazılar yazamamışlardır. Ve Cumhuriyet dönemindeki öğretici metinlerde artık özgür düşünceye sonuna kadar ulaşıldığı için her türlü şey konu olarak ele alınmıştır.